Aa, Seda Hanım geldi.
Hoş bakalım. Ay yine bir şeyler kırık, ay yine bir şeyler kırık.
Evet ya.
Melis kırdı.
Bu eve gireceğim, bir gün bir şey
Yapacak bir şey yok.
Emre de yaptı ya.
kırık görmeyeceğim.
Bir tek Melis mi yaptı?
Melis bugün çok hatalı davrandı.
Yapacak bir şey yok.
Allah Allah.
Olsun.
Bir de kaldırmıyorsunuz, o fena.
Çok şıksınız Seda Hanım.
Sağ olun, siz de öylesiniz. Merhabalar hanımlar, beyler. Nasılsınız bakalım?
Kritiğiz.
Kritik, kritik yapmaya geldik zaten.
Kritiklere kritik giriyoruz.
Çok kritik durumlar var. Onların kritiğini o yüzden bugün yapmayacağım. Tahmin edersiniz. Onları biraz böyle nadasa bırakacağız ki sakinleşsin ev biraz. Onun haricindeki konularla biraz ilgilenelim. Şimdi dün ben bu evi bıraktığımda aslında Farima birden fazla adayı aynı anda tanıyabileceğini, oturup sohbet edebileceğini söylemişti ki üzerinden yirmi dört saat geçmeden yolunu çizdi.
Evet.
Şimdi artık şu dakikadan itibaren birden fazla adayı tanır mısın?
Hayır.
Akın'dır diyorsun.
Evet.
Kesindir diyorsun.
Evet.
Peki. Akın, sen bundan sonra müsaade eder misin?
Hayır.
Ha, dünkü gibi o da Şerif'le konuşsun, onun da hakkıdır falan. Öyle Şerif de çiçek verebilir veya başka adaylar ilgilenebilir gibi bir şey yok artık.
Hayır, biz artık bir yola başladık ve e, inşallah sonuna kadar hayırlısıyla gitmeyi planlıyoruz.
İnşallah. Peki o zaman bakalım arkanızdan nasıl yorumlar gelmiş? Bu yola neden, nasıl ve neden şimdi başladığınızla ilgili izleyelim.
Ben Farima'ya şaşırdım yani hani.
Dün duygum yok diyordu. Tahtaya ismini yazdı bugün.
Kız kadının içinde vardı zaten. Yoksa bu kadar şey mi bakar?
Bu, bugün diyor duygum oluşmaya başladı diyor.
O sadece evin kurallarına göre oy oynadı. Zamanını bekledi. İki adayı da tanıyabilirim muhabbetlerini o yüzden yaptı. Şerif de geldi buraya çiçeklerini verdi. Çocuk saygılı bir şekilde şey yaptı.
E, Şerif'e yazık değil mi o durumda hani yani
Hayatım evin kurallarına göre oynadı. Popüler yaptı kendini önce. Ben size demiştim ilk başta. Bu önce dedim böyle yapacak, sonra seçeceğini seçecek zaten belli.
aynen demişti bunu.
Kendini bir biraz yükselt.
Ay hiç sağlıklı bir ilişki değil ki ama yani.
E bu evde bu kadar yalnız kalmış bir kız kimse istememiş Farima'yı. Şimdi bulmuş birini tabii kabul eder.
Aynen o şey de onu söyledi zaten.
E yani aşk yaşamamış, bir şey yaşamamış.
Ee, Aycan'la Melis de onu söyledi zaten.
Bir aylık bir geçmişi oluversin kızın.
Dedi iyi gidiyorlar dedi. Bak gerçekten çok akıllı kızlar ya.
E tabii canım.
Melis'le şey Aycan iyi gidiyor zaten.
Sen bu evi bilmiyor musun? Biz başından beri buradayız. E, bu kadın buraya geldiği günden beri kimse kadını şey yapmamış.
Aynen.
Anladın mı? İlişkisi olmamış, istememiş.
İstemedi.
E şimdi bulmuş kız kaybeder. E, hoşuna gitmiş bu durum. Kız dedikoducu kadınlar.
Ya Akın iyi gidiyor.
E, böyle ellerini şeylerini alır dedikoducu kadınlar gibi.
Seda abla cevap vereceğim.
Tabii.
Ee, bir kere e, ben Akın'a da dedim. İlişki yaşamak için sadece ilişki yaşamak istemedim bu evde. Yoksa ben de bilirdim ona talip olayım, buna talip olayım, ona talip olayım diye. Bu bir. İkincisi ben zaten geldiğim zaman evde e, isimler verdim. Bunlarla çıkmayacağım dedim. Yoksa diğer gelinler gibi ben de kapılarımı açık bırakıp işte bunu da tanıyabilirim, onu da tanıyabilirim. Mavi boncuk da ta- dağıtabilirdim. Ama bu tarz şeyler yapmadım. Üçüncüsü, üçüncüsü e, evet Akın'ı tanımak istedim. Bu kadar basittir. Ee, ve e, hanginiz yani ben düşünmüyorum. Erkekler evinde kime iki aday olan var burada?
Ki be, ben içerisindeyim.
Bak şimdi finalde ayağa kalkmıştı.
Kimin, kimin iki adayı olan var? Şimdi
Dur
Bak bak.
Seda Hanım.
sırayla sırayla.
Finalde ayağa kalkmıştı ve sen gülüyordun. Gitmesine üzülmüyorum çünkü duygum yok diyordun. Gülüyordun.
Sen senin üstüne kalır bana.
Burada çok yürekli gelin adayları var.
Olmaz ki.
Kendileri de gittiler.
Sırayla.
İlişki de yaşadılar. Halen de yaşıyor. Kendimiz de gidebiliriz. Ama sana demek ki bir ışık yakmamışlar ki sen cesaretsiz bir kadınsın.
Yok tatlım, ee, bana ışık yakıldı ve ben bunları da söylemiştim.
Sen gitmemişsin. Ee, burada gelin adayları evet gidebiliyorlar hayatım ama e, sana ışık yakan damat adayı olmamış bugüne kadar.
Merak etme. Ne garip ki bunu dedikodu yapanlar da belli isimler yani.
Belli isimler diye bir şey yok hayatım.
Hayatım yüzleşiyoruz. Burada dedikodu diye bir şey yok.
Herkes yapıyor.
Aynı şekilde siz de konuşuyorsunuz. Eğer konuşmayacaksak burada ne işimiz var?
Evet tabii ki de. Yok, konuşabilirsiniz.
O zaman dışarıya gidelim.
Hayır, birisi Akın'a daha önce aday oldu.
Aynen.
Belli isim derken
Bunları
Birisi daha...
Rabia.
bir şey söyleyeceğim.
Evet ve Tuğçe yani.
Bu konuyla alakalı dikkat etmesi gereken bir isim değilim.
Anlamadım.
Dikkat etmem gerekmiyor. Hiçbir şekilde gerekmiyor. Bir geçmişim yok, bir şeyim yok. Orada mağdur olan taraf zaten bendim. Ee, benim konumu asıl senin açmaman gerekiyor. Seni kötü gösterir. Beni hiçbir şey kötü göstermez.
Niye beni gö- gösterecek?
Madem böyleyse, hani sen diyorsun ya Tuğçe konuşuyor, Rabia konuşuyor falan diye.
Niye beni kötü gösterecek? Beni hiçbir şey burada kötü gösteremez.
Ya öyle bir şey yok.
Çünkü kötü hiçbir şey yapmadım.
Öyle bir şey yok. Ben bu evde her şeye yorum yaparım. Herkese yorum yaparım. Şu an bir hissiyatım yok.
E garibime gitti işte.
Rahat rahat yorumumu yaparım yani. Sen kendi bunun üzerinden popülerlik üretme.
İşte böyle garibe gidiyor. Tamam, ben de işte kendi fikrimi söylüyorum, bu bir.
Ve bugün konu olsun diye de farklı şeyler yapıyorsun Farimacığım.
İkincisi, ikincisi canım, ben eğer konu olmak isteseydim veya popüler olmak isteseydim <laughs> e, belli isimler verip de kapıları kapatmazdım.
Tek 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 tek.
Bu çok belli bir şey. Yani bu komik geliyor.
Belli isim veremezdin çünkü sana ışık yakan isimler belliydi.
Ama bir şey söyleyeceğim. İki,
İkinci günde tatlım.
Hayır, işte
iki buçuk
Hı.
değil.
ay kimse Farima'ya net talip gelmedi.
Hı.
Gelmedi.
Tam geldiğinde kızcağızın değerlendirmesi normal değil mi?
Bir şey soracağım. Ee, burada yani kime, Rabia sana talip olan geldi mi?
Tamam, biz de onu söylüyoruz. Bana, canım ben burada e, talip olan geldi gelmedi değil.
Tamam, bitti.
Ben adam gibi aşk yaşadım. Kendim gittim, evet.
Tamam, ben eski konuşmuyorum.
Kendim gittim.
Ben de eskiden böyle şeyler yaşadım.
Evet, kendim gittim. Sana talip geldi mi ne demek ya?
Ben de eski programda eski falan.
Sana bana ne gelmiş oluyor talip gelince, pardon?
Hayır, bunu konuşuyorsanız ya, sanki kendiniz yaşamışsınız, diğeri yaşamamış gibi bir imaj yaratılıyor.
Hayır, ne, ne yani bu talip gelmesi çok mu şey bir şey?
Anladın mı? Sen konuşuyorsan ben de cevap vermek zorundayım yani.
Beni nereye taşır ki bana talip gelmesi? Benim burada elle tutulur bir aşk yaşamam beni evet bir yere taşır, evliliğe taşır.
E tamam, ben de o zaman elle tutulur bir aşk yaşamak için bekledim.
Ama benim bana canım benim, biz sana sadece şey senin tavırlarını anlatıyoruz.
Anladın mı?
Ya çocuklar talip önemli. Neden? Bir insan bir insana talipse geçerli bir nedeni vardır. Tereddütün neydi ve neden bugün Akın'a evet dedin ve yazdın?
Şöyle, ben kendi duygularımdan Akın'a karşı emin değildim. O yüzden de ümit vermemek için de e, Akın'a daha yoğunum veya başka bir şey söylemedim. Kendim en azından emin olmak istedim. Bir tartıp e, şey yapmak istedim kafamda. Ondan sonra açıklamak istedim. Ben onu da yaptım. Bu kadar basit. Kimseye de ümit vermedim.
Ya bir günde ne değişti? Bir günde ne değişti? Bugün Akın çok özel bir şey mi
Bir gün de değil Seda Hanım.
Bir
yaptı?
Bir dakikada burada kritiklerde dedi ki iki adayı da eşit şekilde
günde değil.
Tamam biliyorum buradaydım.
tanıyabilirim.
Evet.
Şöyle böyle hatta bize destek verdik. Evet dedik bunu erkekler yapabiliyorsa sen de yapabilirsin.
Verdik.
Siz gittiniz bir dakika sonra Akfar ilişkisi başladı.
Evet.
Şimdi madem kritiklerde tereddütün vardı bir dakika sonra siz
Tahtaya yazdı.
İşte onu soruyorum. Ne değişti?
gittikten sonraki olay ne biz de anlamadık.
Yani bir anda kendi duygularımı dedim, yok ben Akın'ı istiyorum dedim ve bunu da hemen açıkladım. Yani sürdürmedim. Ben uzatabilirdim.
Bunun açıklamasını bana yaptı zaten.
Konuşulmaksa mevzu veya başka şeylerse ben ne ümit verdim kimseye, ne başka birisinin ne bileyim bir şey yaptım, hiçbir şey yapmadım.
Karşı tarafta incenen biri var mı? Şerif incindin mi?
Kesinlikle, kesinlikle yok.
Ben bir şey yapmadım incinecek.
Tamam. Karşı tarafta incinecek veya incinen biri yok. Akın sen?
Ee, zaten Fari ile bugün konuştuğumuzda dünkü hareketinin e, tam açılımını bana anlattı. Ne hissederek yaptığını. Ben ayağa kalktığımda elenme e, tehlikesi geçirdiğimde içindeki gerçek o, o an söyleyemediği şeyleri bana anlattı. Bunun tedirginliğini yaşadığını, kendine itiraf ettiğini ve e, sonrasında bunu yaptı. Yani sonuç olarak bunu bana açıkladı ve ben de e, mutluyum yani şu an.
O açıklama senin işine geldiği için
Peki.
Bir de aslında olay ne biliyor musunuz?
kabul etmiş olabilirsin.
Hafta sonu bunlar telefonda bu olayı konuşmuşlar bence. Farima'yı severim ama konuşulmuş, tamam mı? Pazartesi günü Akın çiçek getirdikten sonra romantizm anlar. Belki çiçeği biliyordur demiyorum.
Bakmak ister misin telefona?
Bilmiyor da olabilir. Bir dakika. Bence öyle bir durum oluşmuş ama o papatya yüzüne işler umdukları gibi gitmedi ama Farima yine sözünü yemeyeyim diye kritiklerden sonra hemen tık diye akvar yağdı.
Kızların biraz daha eleştirileri var.
Didem sizin lafınıza etkilenirim diyor, o sizden.
Kızların biraz daha eleştirileri var Farima'ya başka bir konuyla ilgili.
Ya normal bu evde olur.
Bugün oldu, bu yazı yazıldıktan sonra oldu. Neymiş bakalım, neyle ilgili eleştirilmiş Farima?
Bak aday olmuş dün sana çiçek getiriyor.
Siz ama bildiğiniz konuşup
Bugün selam verebiliyorsun.
Evet.
gülüştünüz ya.
Ya senin dikkat etmen gerekiyor.
Hayatım dün adam niye sizin yanınızdan kalktı gitti? Neden öfkelendi bir düşün. Şerif geldiği için kalkıp gitmedi mi?
Sana ilgisi var diye.
Adamın sana ilgisi vardı düne kadar.
E tamam o zaman ben kararımı vermemiştim ama verdim artık
Hala
İşte
Ve sen
kardeşim.
verdiğin için daha çok dikkat etmen gerekiyor
bunları bildiğin halde...
hem de çok
Farimacığım.
Tamam ellerine sağlık, teşekkür ederim.
dikkat etmesi gerekiyor.
Mıhlama yer misin? Ben de kırmadım.
Yanında bile oturmaman gerekiyordu, dikkat etmen
Yedim. Ellerine sağlık,
Buna
gerekiyordu.
teşekkür ederim dedim.
Biz evde köşe kapmaca oynardık.
özellikle dikkat etmen gerekir senin.
Aman nereye otursam, oraya otursam yanlış anlaşılır.
Evet.
Şöyle oturamazdık yani. Biz karşısına bile oturmazdık.
Ben bunları açtım.
Yanına oturmayı geçtim.
Yalnız benim dikkatimi çeken başka bir şey oldu. Dün bu çocuk senin adayındı. Sana çiçek getiriyor. Sen bugün yaptığın mıhlamayı yiyorsun.
Aynı şeyi konuştuk sen tuvaletteyken.
Onu bile yememesi gerekiyor.
Evet.
Aynı şeyi konuşuyoruz.
Ya ben o konularda öyle değilim değil mi?
Olay mı çıksın istiyorsun? Bilmiyorum ama belki bilinçsiz yapıyorsun.
Ne olayı çıkmasını
Ama
Ya da
isteyeceğim be?
gerçekten bu evde...
adının konuşulmasını istiyorsun Farima.
Hayatım mıhlama yemesem şimdi daha çok dikkat çeker.
Yağmur yağıyor mu harbi?
Sanki
Hayır canım,
Mıhlama
çok normal bir şeymiş gibi,
yenmemesi
belki tadına bakabilirsin ama yanına oturmuş gülüyorsun falan,
normal bir insanmış gibi yedim yani.
Belki de erkek psikolojisi denedi.
rahatsın.
Benim yaptığım bir şey yiyecek mi yemeyecek mi diye.
Kanka ben ona gülmedim. Ben ee, şey, Enes'le Gamze'ye güldüm.
iki T L ver, verirsen
Nereden biliyorsun?
Ona gülmedim ben hiçbir zaman.
verebilirim.
Belki seni denedi.
Zaten öyle konuşmadı ki güleyim.
Dışarıdan öyle gözükmüyorsun Farima.
Biz gülünecek durumda değildik ki adamla kavga ediyorduk.
Hayır, e, zaten tartışırken bir tek ben gülmedim yani.
Selam bile vermesi gerekiyor. Yanına oturdu gitti yani.
Aycan da gülüyordu, ben de gülüyordum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.